Mümtazer'le yaptığımız yayınlar her zaman çok keyifli oluyor. Değil mi Mümtazer? Yanılıyor muyum? %100 katılıyorum sana Ruşen. <laughs> Teşekkür ederim. <ayrıca. gülüyor> e, Mümtazer, ne diyeceğim? E, hep onu soruyorum. Bugünkü karar e, iktidarın iradesi mi? Muhalefetin iradesi mi? Kim belirledi bugünkü kararı? Yani iktidarın iradesinin Muhalefetin direncine çarpıp daldığı bir anı yaşıyoruz bugün. E, tam ikisinin ortasında bir yerde e, muhalefet direndi fakat sadece o değil. Yani şunu anladık biz. E, birkaç yıldır bunu test ediyoruz. Hatta 2016'dan beri çok sık test ediyoruz. İktidar gücünü sınırsız bir şekilde kullanmayı engelleyecek ne var? Keyfi bir şekilde kullanmayı engelleyecek ne var? Rakiplerini, muhaliflerini ortadan kaldırmasında dur diyecek nasıl bir engel var? Tek bir engel var. Bu iktidarın içinden gelen bir fren sistemi yok. İktidarlar freni olmayan arabalarla yollarına devam ediyorlar. Bu fren sistemi her zaman dışarıdan çalışıyor. Yani biri dur diyecek, biri engelleyecek, biri direnç gösterecek ancak bu şekilde durduracak iktidarların keyfiliğini, iktidarların sınırsızlığını, iktidarların mutlak iktidar gibi davranmalarını. Burada ekonomi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında epey oldukça etkili bir rol oynuyor. Hemen borsaya yansıdı mahkemenin kararı. Ve ekonomiden korktuklarını, endişe ettiklerini gösterdi bir şekilde ekonominin verdiği refleksler. Şöyle özetleyebiliriz: bir korku hali var, bir endişe hali var iktidar Kanadında. Ben bu operasyonun, bu mutlak butlan ve kayyum operasyonunun. Çok derin, çok kapsamlı, üzerinde çok çalışılmış, çok iyi çalışılmış, çok örgütlü bir şekilde planlanmış bir operasyon olduğunu sanıyorum. Herkesin anladığını düşünüyorum. Yani baksanıza, Kılıçdaroğlu'nun tekrar genel başkan olması, kayyum olması bağlamında bir siyasi alevilik tartışması bile başladı. Doğrudan doğruya iktidar kanadı tarafından bir şeyleri hazırlıyorlar, bir şeyleri hazırlanıyorlar hiçbir şey tesadüf değil hiçbir şey kendiliğinden olmuyor Fakat dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin gösterdiği direnç ve özellikle kitleleri harekete geçirme kapasitesi yeteneği çok önemliydi ama ekonomiden ve sanıyorum bu tür restleşmelerde bu tür operasyonlarda iktidar kanalının itibar kaybı prestij kaybı çok önemli bir rol oynadı ve ortaya bu sonuç çıktı. Burada senin medyaskopta cumartesi çıkan yazın sokak, sokağa dikkat orada bir uyarıda bulunuyordun. Çok tabii ki çok hassas bir konu bu sokak meselesi. Yani mealen şöyle diyebiliriz, sokak iyi ama diyorsun. Orada hangi riske dikkat çekiyordun? Yani gezi bir model olarak önümüzde e, gezi'nin başlangıcını, sonraki aşamalarını hatırlarsak e, ne tür riskler barındırdığını e, sanıyorum tecrübe etmiş olarak hatırlamış oluruz. E, gezi e, tam anlamıyla barışçı bir eylem olarak başladı. O e, işte e, gezi parkındaki çadırların yakılması olayı birdenbire kritik bir dönemeç oluşturdu. O bir provokasyondu o barışçı eylemleri şiddet görüntüsü altında kamuoyuna nakletmek üzere oluşturulmuş bir provokasyondu Sonrasında bambaşka şeyler çıktı İşte bu kaba taş hikayesi Özgür beyin gündeme getirdiği kaba taş. E, görüntüleri, kabataş yalanı diye e, literatüre geçen olay gerçekleşti. E, yani iktidar kanadı e, bu tür e, sokak eylemleri, e, barışçıl sokak eylemleri başladığı zaman e, ellerinde e, çok sayıda araç var. Bunu e, toplum nezdinde mahkum edecek e, ve çığırından çıkartacak, çığırından çıkmış gibi gösterecek çok fazla araç var. Fakat bu seferki geziden farklı. Ben e, iktidarın e, 15 Temmuz'dan sonra bu o hal denen e, yönetim biçiminin tadını, e, lezzetini çok e, e, unutamadığını düşünüyorum. E, çok kolay yönetim araçları veriyor, çok keyfi yönetim araçları veriyor. Kimse hesap soramıyor. Gerçi şimdi de aynı şeyleri yapıyorlar ama o halin sunduğu imkanlar çok fazla ve sokak eylemlerinin, çığırından çıkmış sokak eylemlerinin veya manipüle edilmiş, provokatif müdahalelerle yolundan çıkartılmış eylemlerin, Türkiye'yi o hale sürükleme ihtimalini, yani o halin gerekçesi olma ihtimalini ciddiye alıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, demokratik olgunluk açısından, sabır açısından, aklı selim açısından çok dengeli, çok sağlıklı bir siyaset izliyor. Bugüne kadar hata yapmadı ve bu şekilde devam ettiği takdirde işte sonuçları da bugün mahkeme kararında görüldüğü üzere alınıyor. Mahkeme siyasi bir operasyondu, karar da siyasi bir operasyon. Bunda hiç kimsenin tereddüdü olmamalı. Bu yolda devam ettiği takdirde yani netice alacağı, bu freni olmayan iktidar olacağı, canavarını durdurma konusunda yani bir iş makinası, bir buldozer gibi düşünürseniz, onu engelleme konusunda mutlaka çok güçlü bir pozisyon edineceğini görüyor, gösteriyor. Ekonomik şartlar, Suriye'deki gelişmeler ciddi manada Cumhuriyet Halk Partisi'nden yana, iç politikada muhalefetten yana. Ayrıca iktidarın hamleleri muhalefet cephesinde tam anlamıyla bir ittifak, doğal bir ittifak oluşturdu. Yani Dem Parti ile Zafer Partisi yan yana Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veriyor. Bu toplumun çok özlediği bir manzara, çok etkileyici bir manzara. Ve e, muhalefetin doğru yerde durduğunu, doğru hareket ettiğini, doğru eylemler yaptığını e, sanıyorum e, kanıtlıyor. E, bu bir netice verecek. Yani bundan bir e, meyve hasıl olacak. Şimdi e, bu özel yayının seni en sona aldık ve senle MHP soru konuşuruz diye düşündüm ama sana gelene kadar e, Göksel Göksu, Murat Sabuncu, Murat Aksoy hepsi bir e, AKP ile MHP arasında ilişkilerden bahsettiler. CHP davasının bundan bağımsız olamayacağını söylediler. Biraz önce de İsmail Saymaz sosyal medyada diyor ki emniyet müdürleri kararnamesi MHP'yi kızdırdı. İsmail Özdemir'in bir paylaşımını genel başkan yardımcısı söylemiş. Bir de bunu şey de söyledi, Murat Sabuncu da ve Murat Aksoy da söyledi. Yıldıray Çiçek'in bugünkü başyazısı Hürgün'deki görmüşsündür ya da duymuşsundur. Kendisi aynı zamanda Türk gün pardon Hürgün nereden çıktı, Türk günündeki Kendisi aynı zamanda Devlet Bahçeli'nin basın danışmanı. Biliyorsun yeni bir paralel yapının izleri uyarısı. Çok sert, çok bir acayip bir şey değil mi bu? Yeni bir paralel yapının izleri. Neyi kastediyor? Yani, yani çok sert olmanın ötesinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'na Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ile ilgili bir kapatma davası, dilekçesi verse ve bunu da Doğrudan doğruya bu ifadeyi de gerekçe olarak kullansa ciddi bir dava konusu olur. Ee, çok ciddi bir suçlama ee, iktidar partisine yönelik, e, doğrudan doğruya iktidar partisinin küçük ortağı tarafından yöneltilen çok ciddi bir suçlama. Yani e, siyasetin kendi doğal mecra içinden bulup çıkardığımız, ta Ekim ayından beri söylediğimiz, seninle konuştuğumuz e, Cumhur İttifakı arasındaki çatışma, e, görüş farkı e, ve bunun tezahürleri üzerine e, yaptığımız spekülasyonların ne kadar doğru olduğu ortaya çıkıyor e, ve ben e, özellikle çözüm süreci konusunda e, şeyin Ak Parti'nin hala e, şeye dökülmemiş. Politikaya karara dökülmemiş atması gereken adımlar konusunda Milliyetçi Hareket Partisinin perde gerisinde, sütre gerisinde çok zorlayıcı, çok ciddi bir tavır aldığını düşünüyorum. Bunun işaretleri de geliyor. Yani bu Ahmet Türkle Ahmet Özer'in gündeme getirilmesi bunun en önemli işaretlerinden biriydi. Orada doğrudan doğruya kayyum meselesi aslında. Yani çözüm süreci'nin e, mutlaka çözmesi gereken üç problemden biri kayyum meselesi onu gündeme getirmiş oldular. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili belediye soruşturmaları ile ilgili e, sık sık tekrarlanan şey gündeme geldi. Şöyle bir denklem var yani doğru okumamızın sebebi senle benim doğru okumamızın sebebi sanıyorum şu bunu e, izleyicilere de tavsiye edebiliriz. E, Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti'ye işte ben senin yanındayım, seninle uyum içinde yola devam edeceğim, sen de dikkat et dediği zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayar çekiyor. Bunun tam tersine yani aman sen bu işlerde yavaş davranıyorsun veya eksik davranıyorsun fırçasını, AK Parti'ye atmaya kalktığı zaman da Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve yine onun tezahürü olan belediye sonuçturmaları gibi konularda yapıcı bir tutum sergiliyor. Yani denklem bu şekilde kurulmuş vaziyette. Doğru okuma bu şekilde gerçekleşiyor Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumunu. Yani CHP'ye bir şey söylediği zaman aslında AK Parti'ye söylemiş oluyor. CHP'nin yanında, CHP'nin arzu ettiği işte mesela mahkemelerin televizyonlardan canlı olarak yayınlanması meselesinde olduğu gibi sürekli AK Parti kanadına saraya mesaj vermiş oluyor. Şu anda karşımıza çıkan manzara ilişkilerin çok zorlandığı, kırılmaya yaklaştığı şeklinde. Böyle durumlarda hemen Erdoğan bir geri adım atar. Yani bu son MHP'ye yakın isimlere yönelik soruşturmaları bir köşeye sıkıştırma, e, MHP'yi e, bir şekilde ipotek altına alma teşebbüsü olarak algılarsak o da geçti. Onun da etkisini kaybettiği anlaşılıyor. E, Milliyetçi Hareket Partisi eteğinde biriken taşları atmaya başladı. E, kırılma noktasına yaklaştığı e, anlaşılıyor. Fakat bundan ittifakın bozulacağı ve Türkiye'nin seçime gideceği sonucunu hemen çıkartmamak lazım. Çünkü böyle durumlarda karşısında güç gördüğü zaman ve gücün, itirazın ciddiyetini kavradığı zaman Erdoğan mutlaka geri adım atıyor. Burada bir hususu özellikle vurgulamak istiyorum ve sana da sormak istiyorum. Şimdi sen dedin ya Ahmet Özer ve Ahmet Türk'ü gündeme getirdi kayyum meselesini ve tam o sırada ne oldu? Yine kent uzdasından dolayı yargılanan tutuklu yargılanan Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan'a arar acele bir yolsuzluk soruşturması açılıp oradan tutuklama kararı çıkartıldı biliyorsun. O demektir ki herhalde bu şeyi kayyumları iptal edecekler. Onun yerine Şişli Belediye şiştiği kaymakamı kayyumluğu devredecek belki ama yerine yeni bir CHP meclisinden, parti, belediye meclisinden üye atanacak. Şunu sormak istiyorum. Ee, ilk Devlet Bahçeli ilk çağrı yaptığı zaman, seslendiği zaman Ankara ve İmralı'yı bir yana Edirne ve Kandil'i bir yana koymuştu. Hatırlıyorsun. İlk evet. Ama sonra sanki işin rengi değişmiş gibi geliyor. Kandil zaten Erdoğan şeye Öcalan oyduğu için artık bir şey olarak gözükmüyor. Ama anladığım kadarıyla Devlet Bahçeli ve MHP Selahattin Demirtaş'ın da çıkmasını istiyor ve Erdoğan da bu konuda ayak diretiyor. Ne dersin? Bu çok doğru bir tespit. Aslında çözüm sürecinin nasıl ilerlediğini nasıl bir denge haline kavuştuğunu da gösteriyor. Yani Kürt siyasetinin bir tarafında Selahattin Demirtaş var, öbür tarafında Abdullah Öcalan var. Bir tarafı yok sayarak ancak kumpas entrika çevirirsiniz ve inandırıcı olmaz. Kürt siyasetini ikna edemezsiniz. Sanıyorum Selahattin Demirtaş'la Abdullah Öcalan arasındaki ilişkide de Kürt siyaseti içindeki konumunda da bu anlamda bazı gelişmeler oldu. Milliyetçi Hareket Partisi de şüphesiz bunları çok yakından çok sıkı bir şekilde takip ediyor. Şu anda Abdullah Öcalan'la ilgili tavrı neyse Devlet Bahçeleri'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili de aynı. Yani Selahattin Demirtaş'ın bir an önce bırakılmasına. Kürt siyasetindeki saygın yerine gerçekten saygın bir yeri var Selahattin Demirtaş'ın bu sürece katkı katkıda bulunacak şekilde almasını rollerini üstlenmesini bekliyor. Fakat bu resul Emrah Şah'ın meselesinin sembolik olarak çok önemli çok anlamlı sonuçları var. Bir tanesi doğrudan doğruya belediye soruşturmalarıyla ilgili belediye soruşturmalarında herhangi bir gevşemeye gitmeyeceklerdi. Yani oradaki sertliği, tutuklu yargılanma ısrarını devam ettireceklerini göstermiş oluyorlar. Bu taraftan yeni bir kelepçe takarak Resul-i Emrah bileklerine bunu göstermiş oluyorlar. Bunu açıkça ifade etmiş oluyorlar. Öbür taraftan da evet çözüm sürecinde, e, mutlaka çözüm sürecine katkıda bulunacak şekilde, kayın meselesini çözecek bazı adımları atacaklarını gösterirler. Mümtaz son olarak e, şunu sormak istiyorum. E, 40 gün sonraya mahkeme attı. Sen hukuktan da çok anlayan bir siyaset bilimcisin. E, olayın hukuki yönüne bakıldığı zaman, zaten bugün Profesör Adem Sözler'de bir şey vermiş, bayağı bir mütala vermiş ve Davanın nasıl dayanaksız olduğunu söylemiş. Ee, ama e, siyasi ve hukuki birlikte harmanladığımız zaman ve bu arada İstanbul'da kongre yapılıyor. Ankara'da da bir olağanüstü kurultay olacak. Bunlar da etkili olacak. 40 gün sonra yine biz mutlak mutlan falan tartışı olacak mıyız sence? Ee, yani e, bazen e, herkesin sabrını zorlayan bir ısrarı oluyor sarayın. Yani bu mahkemede görülen bir dava değil, siyasi davaların, ülkenin kaderini ilgilendiren siyasi davaların tek bir hakimin kararıyla e, belirleneceğini düşünmek için çok saf olmak lazım. Bunlar bütün detaylarıyla, bütün incelikleriyle e, kulislerde işte e, bu tür operasyonların yürütüldüğü, merkezlerde geniş katılımlı toplantılarla kararlaştırılan tek, tek tek adım adım taktik adımları, stratejik öncelikleri belirlenen konulardır. Ee, bu e, bir bıkkınlık verdi. Bu bu tür davalar geçmişteki örnekleriyle mukayese edildiği takdirde e, bu tür davalar bu davaları siyasi e, vasıta olarak kullananların elini zayıflatıyor. Sulandı, gevşedi, ilgi de biraz kanıksandı davayla ilgili. Davanın hukuki hiçbir tarafı yok. Ben mahkemenin verdiği kararı da mahkeme hemen reddetmeliydi. Böyle bir mantıkla yani hukuk mahkemesi hukuk mahkemesinin, asliye hukuk mahkemesinin tek hakimi Yüksek Seçim Kurulu'nun yetkisinde olan bir konuyu uhdesine alıp bu konuda kader belirleyen bir kararı veremez. Vermesi mümkün değil normal şartlarda. Yani karar, karar bu haliyle de 40 gün sonra verilecek haliyle de doğrudan doğruya yargıyı sopa olarak kullananların kararı. Yani sopa nasıl vurulacak ona karar veriliyor. Yoksa mahkemede olup biten bir şey yok. Dosyada Adem Sözer Hoca'nın dediği gibi hukukla yakından, yakından uzaktan alakası olmayan bir dosya. E, siyasi bir dava ve siyasi dava e, bu tür mahkemelerde değil halk, halkın önünde görülür. Nitekim halkın önünde görülüyor. Ben e, şeyi hatırlatayım. E, önceki duruşmada, e, önceki duruşma öncesinde birdenbire Kılıçdaroğlu çok hevesli görünüyordu. E, ortalıkta dolaşıyordu. Sanki önceki duruşmada e, Kılıçdaroğlu'na parti verilecek gibi bir manzara oluşmuştu. Orada da kararın son anda geri çekildiğini, son anda bir manevraya konu olduğu anlaşıldı. Şimdiki durumda benzer bir şekilde e, her şey hazırlanmış, bütün ayrıntılar hazırlanmış, dikkatle e, yerli yerine yerleştirilmiş. Ama nihai kararda tereddüt yaşanmış, endişe edilmiş, korkulmuş, geri çark edilmiş. E, 40 gün sonrasında da artık bundan sonra herhangi bir anlamının kalmayacağı kanaatindeyim.